Bu kadar mı alkış? Elimde ne var? Bilin bakalım. Hediye geldi bana. Üşüdünüz mü? Öncelikle bu kadar soğukta, bu havada benim için burada olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun. Bu sizin erdemliliğiniz. Onu bizler için koruduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel. Her şey kalsın, yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel. Affettim, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada. Çok geç olmadan, senin olmadan, aşka doymadan. Görüntü olsun. Çok güzel görünüyor. Hadi. Canımsın.
Hakiki manada insan olmanın yolu aşktan geçer. Hakiki manada da sanatçı olmanın yolu samimiyetten, sıcaklıktan ama tarif etmeye gerek yok. En güzel örneğini görüyorsunuz. En güzel,
Teşekkür ederim. Ay ne güzel laflar. Sağ olun.
en güzel örneği sizlere getirdik. 15 Temmuz gecesi ülkemiz hain bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Ama onları siz gençlerimiz, siz halkımızla tankların, topun, tüfeğin, kurşunların önüne yatarak önlediniz. Allah sizlerden razı olsun.
Biz için, sohbetimiz için nazar boncuklu çok güzel bir çiçek. Onu ben sonra kafamı da takarım, terledim ya. Ay canım. Ay thank you. Ay, bak şimdi bunu alacağım.
Dankeschön diyeceğim ama.
Dankeschön.
İyi misin? İyiyim, iyiyim. Çok güzel. Ben görmedim sizi. Çünkü çok uykusuzdum.